Klan vs Klan turnuvası başladı ve Opardin Klan babasını birçok arkadaşlarımız hesaplarını aldı. Ben de aldım ve çok hızlı bir şekilde kastım. Hatta kitapladım. Sizlere bir rehber videosu hazırlamaya çalışacağım. Daha doğrusu bu videomda bu kahraman kitaplanmaya değer mi? Kasılmaya değer mi? Ve nerelerde kullanılabilir gibi bir video olacak arkadaşlar. Zaten ilk çıktığı gün söylemiştim, alma imkanınız var ise alın demiştim. Ve bazı arkadaşlarımız bu düşüncemden dolayı bayağı tepki gösterdi. İşe yaramaz bir kahraman olduğunu söylediler. Ve onu da başka YouTube yayıncılarından izlemişler. Özellikle yabancı YouTube yayıncıları işe yarayacak bir efsanevi kahraman olmadığını söylemişler. Ve özellikle oyuna yeni başlayan ve işte ücretsiz olarak oyunu oynayan kişilerin kesinlikle bu kahramanı almasını tavsiye etmemişler. Aslında oyuna yeni başlayan ve orta seviye bir hesapta gerçekten çok güzel iş yapar. Yani üst seviye hesap alıp da bunu ne yapsın demesi daha doğru olurdu o YouTube yayıncı arkadaşımız. Ancak üst seviye hesap olduğu için ve elinde çok fazla alternatif efsanevi kahraman olduğu için ve alt seviye ve orta seviyede bulunan hesapların halinden anlamadığı için, biraz anlayışsız bir arkadaş olduğu için bu kahraman hakkında böyle yorumlarda bulunmuş. Aslında oyuna yeni başlayanlar için çok şahane. Orta hesaplar için, zindanlarda geçilemeyen bölümlerde, kıyamet kulesinde zorlanan arkadaşlar için çok şahane bir efsanevi kahraman. Arkadaşlar Opardin Klan babasını uzun lafın kısası ben Drakes gibi görüyorum. Yani Drakes de güzel bir efsanevi kahraman. Çok çok iyi olmasa da orta seviye hesaplarda kullanılabilecek, ilerletilebilecek bir kahraman olduğu için bu kahraman da hemen hemen onun seviyesinde görüyorum. Tabii ki rolleri ve avantaj ve dezavantajları çok farklı iki kahraman, ancak seviye olarak aynı seviyede iki efsanevi kahraman diyebilirim. Şimdi Opardin Klan babasının becerilerini zaten biliyoruz. Birçok kez de söyledim videolarımızda, o yüzden çok fazla detaylara girmeyeceğim becerileri hakkında. Ancak iyileşme, sürekli iyileşme avantajı vermesi oldukça güzel. Bunu 3 turda bir yaparken aynı zamanda tüm müttefiklerden rastgele bir dezavantaj kaldırma özelliği de var arkadaşlar bu kahramanın. Yani örnek veriyorum, yani zindanlarda dondurma dezavantajı yemişseniz buz golem tepesinde bu becerisini kullandığında dondurma dezavantajlarını kaldıracak. Tabii onun için direnç lazım. Bu kahraman da buz yerse bu becerisini kullanamaz. Ve ikinci becerisinde tüm düşmanlara saldırarak bir sürekli iyileşme avantajı olan ekstra %15'lik iyileştirme yaparken yine tüm müttefiklerin de max HP'lerinin %10'u kadar iyileştirme özelliği var. Güzel bir kahraman. İyileştirmeci olarak gerçekten de oyun içerisindeki birçok efsanevi kahramandan iyi diyebilirim. Birinci becerisinde de iki kez vurarak dönüş metre desteği ve dönüş metre azaltma olayları var. Ve burada da sürekli iyileşme pasifi de güzel. Sürekli iyileşmesi olan bir müttefik her iyileştiğinde o müttefikin dönüş metresini %5 doldurma gibi özelliği var arkadaşlar.
Yani kahraman tamamen iyileştirmeci bir kahraman. Aslında bu kahramanı birçok rolde de kullanılabilir. Hani hasarcı olarak da kullanılabilir ancak hasarcı olarak kullanmak biraz saçma olabilir arkadaşlar. Tamam, ikinci becerisinde HP üzerinden tüm düşmanlara vurarak hasar var ancak ben bu kahramanı biraz daha böyle koruyucu, iyileştirmeci ve tank kahramanı olarak kullanılmasını tavsiye edebilirim. Evet, şimdi gelelim kahramanımızın kalıntılarına. Evet arkadaşlar, kahramanıma ben muhafız kalıntısı kullandım. Ocak kalıntılarından ve 4 setle aktif oluyor. Müttefik şampiyonlara verilen tüm hasarın %10'u kadarını emer. Her tur %10 iyileştirme alır kendisine. Ve kahramanın bir tane de ölümsüzlük seti taktım. Burada da bir %3'lük can iyileştirmesi alarak %15'lik bir HP yakaladım. Yani kahramanın olabildiğince HP'sini yüksek tuttum. Hızını da biraz düşük kaldı ancak yani şu anki kalıntılarından bu kadar hız çıkabildi. Aslında hızı da biraz daha yüksek olabilirse kendisinin alacağı iyileştirmeyi gerçekten de çok güzel bir şekilde seri seri yapar. O yüzden bu şekilde kuşandım arkadaşlar. Ve kalıntıların daha henüz birçoğu 16'ya atılmamış. Yani mesela örnek veriyorum, burayı 16'ya attığımda miğfer kalıntısını buradan gelecek olan daha HP var ve alttan gelecek olan bir oran daha çıkacak oradan. Kalkanı da mesela defansını da artmadım daha. Bunu da 16'ya attığımda altlardan hıza verebilir, HP verebilir, artık neye verebilirse veya alttakilerine verebilir. Silahında da yine 16'ya attığımda bu altlardan birisine verebilir arkadaşlar. Daha atılmamış kalıntılar var. Yani bunların hepsi bu kahramana artı olarak HP, defans, hız, oran, damage gibi artılar olarak gelecektir. Görmüş olduğunuz gibi daha burada HP var. 4, 4, 8. En kötü ihtimalleri söylüyorum. Daha burada da var. 2000, 3000 falan da buradan gelecek muhtemelen HP. Yani daha 10.000 HP kadar daha bu kahramana gifsiz bir şekilde kalıntıları yükselttiğimde kasmış olacağım. Tabii ki daha bu kalıntıları giflediğimde HP gifleriyle, yani buradaki görmüş olduğunuz arkadaşlar HP'sini yaklaşık 100'e yaklaştıracağımı düşünüyorum. Ben oldukça da güzel HP, hem koruma hem iyileşmeyle bu kahraman ölümsüz bir kahraman gibi bir iyileştirmeci tank kahraman olarak kullanılabilir. Şimdi görmüş olduğunuz gibi oranlarına girmişken buradan başlayalım. Oranlarını güzel yakaladık. HP'sini daha yüksek yapabilirseniz çok daha iyi olur. Ancak bu kahramanı HP tank kahraman olarak kullanmayacaksanız eğer, yani biraz HP olsun ama yine de hasar vursun diyorsanız kritik oran ve kritik damage de önem vermeniz gerekiyor. Atağa, defansa yüklenmenize gerek yok. HP kasın. HP üzerinden hasarı var. Kritik oran ve kritik damage kastığınızda bu kahraman güzel bir şekilde hasar da vurabilir. Ancak söylemiş olduğum gibi çok fazla hasarcı olarak kullanmanızı tavsiye etmem. Biraz daha koruyucu kahraman.
Evet, isabet olursa olabilir. İsabet birinci becerisinde dönüş metre azaltma filan ihtimali var. Ancak bir tek birinci becerisindeki o %5'lik dönüş metre için sancağı HP'den söküp isabet takmanızı da tavsiye etmem. Yani bu kahramanı tamamen olarak HP üzerinden kullanmanızı tavsiye edebilirim arkadaşlar. Şimdi gelelim kalıntılarını nasıl kuşandık. Üst kalıntılarda HP'ye, hıza, birazcık defans olursa iyi olabilir dedim. Yani onlara dikkat ettim. Zaten çok fazla muhafız kalıntısından alternatif seçeneğim yoktu. O yüzden elimdeki olan kalıntıları kuşandım. Onlar da fena oranlar çıkmadı. Botunu hız takmamız gerekiyor. Yine söylemiş olduğum gibi şu hız bile düşük arkadaşlar. Yani 200 üstü hız falan çok güzel olabilirdi. Yine botunu hız taktım. Göğsünü HP taktım. Alttan orana ve demece verdi. Keşke şuradan HP bile verseydi. Daha işime yarardı yani. Çünkü bu kahramanı ben hasarcı olarak kullanmayacağım. Burada eldivenin 16'ya attık. Yüzdeli HP taktım göğüslükte olduğu gibi. Ve güzel iki tane defansa, bir tane HP'ye, bir tane isabete verdi. Fena değil. Ve alt tılsımlarını, şeylerini, yüzüğünü arkadaşlar yine HP taktım ancak altta da yine yüzdeli HP olmasına dikkat edin. Yani bu kahramana tamamen HP kasmamız en doğru seçeneklerden bir tanesi. Çünkü bu kahraman HP sağlam olursa yapacağı iyileştirmeler ve kendisinin sürekli iyileştirmeleriyle birlikte kalkanların bonusları da devreye girdiğinde bu kahraman söylemiş olduğum gibi gerçekten ölümsüz bir kahraman gibi bir kahraman olabilir. O yüzden defans takmışım ama altta 2-3 tane HP vermiş. Bu şekilde de olabilir. Ve tılsımını HP taktım. Hasar yapacaksanız kritik demeç de takabilirsiniz. Ve sancağını da HP taktım arkadaşlar. Evet, bugün Opardin'i birkaç yerde denedim. Yani dayanıklı bir kahraman olduğunu gördüm. HP ana barı da oldukça güzeldi yani. Hızı da ideal bir hızdaydı. Defansı da fena değil. Yani dayanıklı bir iyileştirmeci olarak sezdim ve o yüzden görmüş olduğunuz şu şekilde kalıntılar ile kuşandım kahramanı. Ustalığını daha henüz açıyorum Minotaur'un labirentinde. Ancak şöyle gireyim arkadaşlar, sizlere göstereyim ustalıkları. Kasmış olduğum bu ustalık tamamen tank kahramanı, zindan ve kıyamet küleleri için yerlerde kullanılabilecek, grubunda falan kullanılabilecek bu ustalık. Klan Boss'ta falan kullanmayı düşünürseniz eğer ölümlü takımınızda, ölümsüz takımınızın dengesini bozar dönüş metre destekleri. Ancak ölümlü takımlarınızda falan kullanacaksanız bonus hasarı açın derim. Ama diğer türlü zindan ve kıyamet külesi gibi diğer bölümlerde kullanacaksanız Hitraboss'u dahil olmak üzere. Aslında Hitraboss'ta da kullanılabilir de bu iyileştirme almaları sıkıntı yaratır. Hitraboss'un canını tekrar doldurur. O yüzden bu şekilde zindan ve kıyamet külesi bence en ideal yeri diyebilirim. Savunmadan açtım, dirençten açtım. Aslında bu kahramana direnci de böyle en az bir 200-200 üstü, yani 300'e yakın bir direnç kasabilirsek bence Buz Golemi tepesinde de dirençle Şey yemeyecek, buz yemeyecek ve devamlı buzları çözecek ve sersemletme, zehir gibi dezavantajlar yemeyecek ejderhadan. Kıyamet Kulesi'nde de kışkırtma falan yemeyecek. Yani direnç de olabilir. Benim aslında dirençten ziyade şu an için bu kahramanı son ustalığını şunu açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tüm müttefiklerin aldığı hasarı %5 azaltır. O hasarı bu şampiyon alır. Zaten kalıntısından da bir hasar azaltma var. Oldukça güzel olur yani. Rakibi güzel bir şekilde tanklayabilir. Bu da olabilir. Yani direnç de olabilir. Veya işte isabet kasıyorsanız aslında isabet olmaz da. Yani bence şu an için ikisi ideal olabilir tank kahramanı için. Saldırıda da bonus saldırısı şu birinci dev katledici miydi bu? Savaş ustası. Savaş ustası bence ideal olabilir ancak şu şekilde kullanmanız çok daha doğru olur. Şu an açıyorum ve ilerleyen dönemde açmam gereken ustalık şunu açarım. Evet, her turda bir müttefikin almış olduğu hasarı azaltma ustalığını açarım buradan. Ve şuradan da açacağım ustalık iyileştirmeleri arttırsın diye bunu açarım. Şununla birlikte şu ikisinden gelirim veya şöyle şundan yapıp şuna inebilirim. Veya şuradan direkt gelip şöyle de yapabilirim. Aslında şu ustalık neymiş? Direnç arttırıyordu değil mi? Verdiği avantajı müttefik dirençleri. Bunu açarım. Buradan bunu açarım. Şuradan da şöyle şu ikisini açarım. Buradan da bunu açıp şöyle alta inerim arkadaşlar. Bu şekilde yaparım. Bence en ideali o olur yani, değil mi? Güzel bir tank kahramanı, müttefiklerini koruyacak ve takımını öldürmeyecek, devamlı iyileştirme yapacak bir kahraman gibi olur yani, ki zaten öyle bir kahraman. Şimdi gelelim Opardin klan babasını zindanlarda kullanalım arkadaşlar. Evet, girelim. Zindanlarda nerede kullanalım? Hızlı bir şekilde girelim çünkü videomuz uzun oldu. O yüzden zindanlarda Buz Golem Tepesi dedik ancak Ejderha Yuvası'nda kullanalım yani. Bakalım Ejderha Yuvası'nda nasılmış? Evet, Ejderha Yuvası'nın 25. bölümünde mi kullanalım? 20. bölümünde bir deneyelim hızlı bir şekilde. Evet, 20. bölümünde bir deneyelim. Evet, şu takımı bir bozalım arkadaşlar. Bu benim zehir takımım. Bunu bozalım ve yerine biraz daha böyle aslında bu videomda basit takımlar koyalım yani. Basit takım koyalım. Mesela ücretsiz kahramanlardan kullanalım. Evet, Drakes günlük girişlerle gelen bir kahraman ve bir tane de Max HP hasarcı koyalım da turları boss'u hızlı kesmemize yardımcı olsun. Ne koyabiliriz? Soğuk Kalp de olabilir. Kraliyet Muhafızı da olabilir. Kraliyet Muhafızından bir tanesini koyalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu ustalık ile girelim bakalım neler olacak arkadaşlar.
Evet, şöyle ekran çektik otoda ve görmüş olduğunuz gibi şu an takım direkt oto olarak başladı. Ve ücretsiz girişlerle verilen Alexander ve Ninja ve Drakes koyduk ve bir tane de Max HP hasarcımız Kraliyeti koyduk. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Şimdi rakip bir kere vursun diyeceğim de rakip daha vuramadı. Çünkü takımını korumasına ve iyileştirmelerine bakmak istiyorum ben açıkçası sizlerle birlikte de. Evet, şöyle bir kez vursunlar diyecektim, hiç vurmadılar. Yani günlük giriş kahramanları da deyip geçmemek lazım yani arkadaşlar. Ninja olsun, Alexander olsun kullanılabilecek güzel kahramanlar. Drakes olsun ve Opardin de artık bir nevi ücretsiz kahraman gibi. Tabii bir emek sarf ediyoruz tabii bu kahramanları almak için ancak. Evet, vuruş hasarı da fena değil yani. Kahraman vuruş hasarı da fena değil. Birinci becerisinde biraz önce gördünüz de şu an hiç rakip bize vuramadı. Ve çok zayıf kaldı bu bölüm bize. Arkadaşlar şöyle söyleyelim, biz burada konuşalım, yine sohbet edelim. Opardin için kitap harcanmaya değer mi? Yani kitap, efsanevi kitap bu kahramana verilmesi gerekir mi veya verilebilir mi gibi bir soru soracaksanız onu cevaplamak istiyorum. Yani ihtiyacınıza göre kahramanı kitaplayabilirsiniz. Üçüncü becerisini kitaplarsanız eğer %100 bir ihtimal ile müttefiklerin dezavantajlarını kaldırıyor. Ancak kitaplanmasa bile bu kahraman bence kullanılabilir kitapsız bir şekilde. Yani Drakes'i nasıl kitapsız bir şekilde kullanabiliyorsanız bu kahramanı da kitaplamadan da kullanabilirsiniz. Hani zindanlarda gerçekten de bu tarz bir iyileştirmeciye ihtiyacınız olur ve elinizde efsanevi kitap fazla olur, o zaman verebilirsiniz. Ancak şu şekilde efsanevi kitap ve elinizde kısıtlı sayıda efsanevi kitap var ise şu an için Opardin'in kitaplanmasını tavsiye etmem. Kitapsız bir şekilde iyileştirmeci olarak kullanabilirsiniz bu kahramanı. Şimdi ilk hasarımızı aldık. Evet, görmüş olduğunuz gibi şimdi artık takımın nasıl koruduğuna ve iyileştirmeleri nasıl yaptığına ve dönüşmetre desteklerin nasıl devreye girdiğine göreceğiz. Evet, zehirlerden bile takmış olduğumuz kalıntının etkisini görüyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi şu sürekli iyileştirme sayesinde takım tekrar canlı dolduracak arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet, sürekli iyileştirme sayesinde bunu bir de Buz Golem tepesinde düşünün. Yani orada da başarılı bir kahraman olacak. Çünkü o vurduktan sonra takımı çok güzel bir şekilde iyileştirmeler ile takımını koruyacaktır yani. Evet, şöyle girdik, vurduk ve son vuruşu yapalım. Bir de 25. bölümde, daha zor bölümde deneyelim. Orada net bir şekilde göreceğiz. Belki bu kahramanlar ile geçemeyebiliriz. Çünkü Ninja'nın kalıntıları güzel de Alexander'ın ve Kraliyet'in falan pek iyi kalıntısı yok. Yani 25. bölümde dayanacak kalıntılar olmayabilir. Evet, yine de bir girelim.
Bizim için zaten şu an o Opardin Klan Babası'nın takımını nasıl iyileştirdiğini göreceğiz arkadaşlar. Önemli olan o zaten. Evet, şöyle girelim. Şimdi kırmızı renkte kraliyet muhafızının ve 25. bölümde hiçbir faydasını göremeyiz. O yüzden şöyle farklı bir kahraman koyalım. Evet, farklı bir kahraman ne olabilir? Mesela Maşelet olabilir. Kırmızı bölümde oldukça başarılı ama biraz ağır bir efsanevi kahraman. Yani güzel bir efsanevi kahraman. Veya zehirci de koyabiliriz bir tane. Evet, mesela bunu koyalım. Yani ya bunun da sürekli iyileştirmesi var. Şimdi bizim Opardin'i tam net bir şekilde görebilmemiz için hiçbir şekilde müttefikine iyileştirme yapmayacak kahraman koyalım. Venüs'ü koyalım. Hem de bir HP artışı alsın. Bakalım şu şekilde nasıl olacak? Evet, şu şekilde nasıl olacak? 25. bölümdeyiz ve 3 tanesi günlük giriş kahramanı, bir tanesi parça çağır kahramanı ve bir tane Venüs koyduk. Aslında Venüs yerine farklı kahraman da koysak olabilirdi. Evet, zayıflatma, defans azaltma. Gerçi şey vardı, Alexander vardı. Venüs'ü hiç koymasak da olurdu. Çünkü Alexander'ın isabeti güzel yakalamıştık. Zayıflatmayı yapacaktı en azından, defans azaltmayı. Evet, neyse, Venüs'ü kullanmış olduk arkadaşlar. En azından avrosundan yararlanabiliriz. Evet, şimdi rakipten burada baya baya hasar yiyeceğiz arkadaşlar. Evet, burada baya baya hasar yiyeceğiz. Bakalım neler olacak. Şu an rakip birazdan bize vuracak ve illaki sağlam hasarlar vuracaktır bize. Evet, korumayı görüyorsunuz değil mi? Kuşanmış olduğum kalıntı sayesinde güzel iş yapıyor. Yani gerçekten de tabii iyileşme kalıntısı, kalkan kalıntısı, koruma kalıntısı olmadan hız kalıntıları da kullanılabilir daha hızlı bir şekilde. Ancak hangi kalıntıyı kuşanırsanız kuşanın, Opardin'e yüksek HP kasmaya çalışın arkadaşlar. Evet, şimdi bir kez daha vursunlar. Evet, bir kez daha vursunlar da olmadı be. Yani geçiyoruz da hasar alamıyoruz arkadaşlar. Yani takımın canı hiç yerinden bile oynamıyor be. Böyle yani biraz şöyle sağlam vursalar o zaman göreceğiz yapacağı iyileştirmeleri. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şu sürekli iyileştirmeler takımın canını direkt dolduracak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve takımını ikinci becerisinde de iyileştiriyor. Üçüncü becerisinde de bir sürekli iyileştirme veriyor. Ve aynı zamanda bu iyileştirmeler devreye girdiğinde de bu kahramanların dönüş metresine destek oluyor. Gördünüz mü? Dönüş metre desteği diyor. Yani %10'luk bir dönüş metre. iki tane iyileştirme geçiyor.
O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bence zindanlarda 25. bölümlere çıkamayan arkadaşlar için Opardin gerçekten de güzel bir iyileştirmeci. Sadece doğru bir şekilde kullanın ve doğru bir şekilde tank kahramanı olarak kullanın. Tutup da bu kahramandan hasar beklemeyin arkadaşlar. Ben öyle sezdim, öyle hissettim. O yüzden takımını koruyacak kahraman. Yani yanına 2-3 tane hasarcı korsunuz, onlar yavaş yavaş rakibi indirir ve 2 tane de öldüğünde tekrar iyileştiren kahraman bile koysanız, yani bir Drakes veya Eczacı koysanız veya Drakes veya işte ne bileyim ona benzer destek türü bir kahraman daha koysanız, 2 tane hasarcı burayı Opardin'in sayesinde yavaş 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 vura vura 25. bölümünün tüm şeylerini, bölümlerini geçebilirsiniz. Yani Ateş Şövalyesi hariç. Ama Buz Golemi ve Ejderhanın 25. bölümüne kadar bu kahraman sizi taşır arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde taşır. Evet, şimdi videomuzu sonlandırmadan önce şöyle değişik bir şey denemek istiyorum. Sadece kahramanımızın alacağı hasarı şöyle yapalım. Evet, şöyle yapalım. Bir bakalım kahramanımız 25. bölümde dayanıklılığı nasıl ve müttefikinin koruması nasıl olacak? Tabii şu an biraz riske girdik de sadece biz yapacağı iyileştirmeler ve müttefik korumasına bakacağız. Evet. Venüs'ü lider olarak koyduk. Oradan bir HP artışı aldık. HP'ler oldukça sağlam. Görmüş olduğunuz gibi. Rakip vurdu. Venüs gitti. Venüs'ü koruyamadık. Ancak Opardin şu an hala ayakta ve ne kadar süre dayanacak? Bir bakalım şöyle bir hızlı bir şekilde arkadaşlar. Evet. Kalıntının etkileri işte iyileştirme sürekli şey de var. Yenilenme kalıntısı da var buna benzer iyileştirme yapan. Kahramanın hızı yavaş olduğu için canını çok güzel bir şekilde tek başına iyileştiremiyor. Ancak hızı sağlam olsa bence her türlü gider <laughs> yani. Burada sola bile dönebilir yani yavaş yavaş. Belki 1 saat belki 10 saat sürer ancak <laughs> yani kolay kolay da ölmez yani. Bu şekilde yüksek HP'li ve güzel bir şekilde hızı olan kahraman her türlü götürür arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi yani yavaş yavaş gider. Öldüremiyorlar bile. Tek başına olmasına rağmen. Venüs'ün tabi liderlik HP avrosu da vardı ancak daha bu kahramanın yükseltilmemiş kalıntılar da var. Güzel, fena değil. Yani kullanılabilecek bir kahraman, bu kahramana hasarcı olarak bakmamak gerekir ve kesinlikle ve kesinlikle hani o videonun başında söyledim ya, bir tane yabancı YouTube yayıncısı bu kahramanın orta seviye hesapların işine yaramayacağını söylemiş. Üst seviye hesapların zaten hiçbir şekilde işine yaramaz. Barbarlar endeksinde falan kullanırlar. Ancak yani onun söylediğinin tam tersini söylüyorum ben. Asıl bu kahraman oyunun orta seviye ve alt seviyelerindeki arkadaşların işine yarayacak kahraman arkadaşlar. Gerçekten de zindanların 25. bölümlerini yapamayan arkadaşların Çok büyük bir şekilde sıkıntısını çözecek güzel bir kahraman. Kitaplanma konusuna tekrar ediyorum. Kitaplanmadan da kullanılabilir. Ancak kitabınız fazla ise de yani kitaplayabilirsiniz. Yapacağı iyileştirmeleri 3 tura düşürerek daha güzel bir şekilde yararlanabilirsiniz bu kahramandan. %100 bir şekilde de avantajını, müttefiklerinin dezavantajlarını kaldırır. Artık kendime bir söz verdim, yani tabii ki müsait olursam eğer, yani hiçbir şekilde parça çağırdaki ve füzyondaki kahramanlarının hiçbirini kaçırmamaya gayret edeceğim. Hani o gün işim olur veya işte o füzyon döneminde bir işim olur. Yapamayabilirim veya kaynaklarım tükenmiştir, yapamayabilirim, ancak hesabımın el verdiği kadarıyla, hesabımın el verdiği zamanda kesinlikle ve kesinlikle aman bu füzyonda işte kötüymüş, hiçbir işe yaramayacak bir efsanevi kahramanmış veya epik kahramanmış demeyeceğim. Tüm füzyonları ve tüm parçaları yapmaya gayret edeceğim. Sizler de yapın arkadaşlar. Oyundaki her efsanevi kahraman, özellikle her efsanevi kahraman gerçekten de belli yerlerde gerçekten de ihtiyaç duyabilirsiniz. O yüzden bunları zamanında almaya bakın. Çünkü taşlarla falan çıkması zor. Siz zamanında alın ki yine taşlardan çıkarsa kopya olarak o endeksin HP'sini, defansını yükseltirsiniz. Kullanmasanız dahi. Opardin için demiyorum. Opardin orta seviye ve 25. bölümlerde sıkıntı çeken. Çünkü vazifeler gelecek, 25. bölümü geçin diyecek size. Ejderhanın veya Buz Golem Tepesi'nin 25. bölümünü geçin diyecek. Hadi güzel bir kahramanınız yoksa yani Opardin ile biraz önce gördüğünüz ücretsiz giriş kahramanları ile 25. bölümü rahat rahat dönebilirsiniz. Neredeyse tek başına dönecek bir kahramandı. <laughs> Tabii hasar kasmadığımız için çok uzun sürecekti. O yüzden çıktım. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur ve bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.